Ay, Allah'ım ya, o kadar işin arasında video çekmeye geldik gerçekten. Bıktım, bıktım. Ben biraz tatil yapmak istiyorum. Ben mi kurtaracağım dünyayı sanki, bana ne ya insanlardan. Yapıyorlar yapıyorlar, sonra neden yaptım? Ay pişmanım, ay suçluyum, suçluluk duyuyorum, ay utanıyorum. Yapma, dokunma. Merhaba herkese, ben psikolog Şeyma Özbek. Bugün sizlerle kendini keşiften bahsedeceğiz. Yunanistan'daki Delphi kasabasında bulunan Apollo Tapınağı'nda blokların üzerinde iki tane yazı var. Bir tanesi diyor ki kendini bil. Belki Matrix filminden de biliyorsunuzdur. Kendini bilmek Matrix'te işlenen en önemli konulardan bir tanesi. Biz film boyunca Neo'nun kendini tanımasına şahit oluruz. Kahin Neo'ya potansiyelinin olduğunu ve seçilmiş kişi olduğunu direkt söylemektense bu yazıyı göstererek aslında film boyunca onu kendisini tanımasının yolunu açar. Biz de bu süreçte Neo'nun kendisini daha çok tanıdıkça daha başarılı olduğuna ve insanları simülasyondan kurtarmaya daha çok yaklaştığını görürüz. Bu bloklarda yazan bir diğer cümle ise kendinin tamamını tanı. Peki bu ne demek? İsterseniz videoyu burada bir süre duraklatın ve bunun ne demek olabileceğiyle ilgili birazcık beyin fırtınası yapın. Acaba bu ifade bizdeki o karanlık olanı, kötü olan, ipe sapa gelmez olanı tanımamız gerektiği anlamına geliyor olabilir mi? Bununla ilgili yine çok güzel Almanca bir kelime daha var. Hintergedanke. Zihnin çok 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 gerisinde bulunan düşünce demek. Gizli niyet, gizli gündem anlamına geliyor. Eylemlerimizin, sözlerimizin ve davranışlarımızın altındaki o gizli güdüyü bize ifade ediyor. Bizdeki bu karanlık tarafa aslında Antik Yunan'dan beri atıf yapılıyor. Kadınları ve erkekleri sarhoş etme gücüne sahip Dionysos, bizdeki o karanlık gücü temsil eden Antik Yunan'da bir karakter. Romalılarda bu Baküs'e, Freud'un bilinç dışı dediğimiz şeye, Gustav Jung'un gölge dediğimiz kısmına, Nietzsche'nin de o öve öve bitiremediği öteki kısmımızı temsil ediyor. Ve bu tarafımız psikanalitik psikoterapiye göre kendini dil sürçmelerinde, rüyalarda ve hatta sarhoşken kendini gösteriyor. Yani hepimizin karanlık bir tarafı var. Biz kabul etsek de etmesek de hepimiz kusurluyuz. Kötü tarafımızı kabul etmekte zorlandığımız için onları bir kenara atıyoruz. Aslında gölgede bırakıyoruz. Jung'un gölge olarak bahsettiği şey de tam da bu. Bu gölge terimi kişiliğin bastırılan kısmını ifade ediyor. Benliğimizin, sırlarımızın, bastırdığımız düşünce, duygu ve tepkilerimizin, ilkel dürtülerimizin kabul edilemez olarak gördüğümüz için uzaklaştırdığımız ve belki sahip olduğumuzdan bile haberdar olmadığımız gölge taraflarımız. Örneğin bir terk edilme korkusu olabilir gölge. Çok sağlıklı bir ilişkide olabiliriz. Fakat bu terk edilme korkusu yüzünden ve onu bastırdığımız için sağlıklı giden ilişkimizi sabote edebiliriz. Bu duyguyu bastırdığımız zaman içimizdeki o gizli gündem, gizli niyet, gizli güdüler sağlıklı bir şekilde açığa vurulmadığı için ilişkimizi de baltalayacaktır. Bu gölge taraflarımızı kabul etmenin bilinçli kişiliğimiz üzerinde ise inanılmaz bir etkisi var. Bu tür gölgelerimizin farkına varmadığımız, onlara sahip olduğumuzu anlamadığımız sürece bu gölgeler hayat direksiyonumuzun başına geçer ve bizi yönetmeye başlarlar.
Bu gölgeleri bir kez anladığımızda bilinçli hayatımıza ve kişiliğimize olan etkisi inanılmaz olur. Çünkü biz her ne kadar kötü taraflarımızı görmezden gelsek de onları bastırmak, onları yok etmenin bir yolu değildir. Bu duygusal bastırmadan çıkmanın tek yolu iyi yönlerimiz olduğu kadar kötü yanlarımızı da fark etmek ve onları kabul etmek. İnsana dair daha bütüncül bir kavrayışla başarılı, azimli, iyi yanlarımızın yanında kıskanç, egoist, korkan bir tarafımızın yani gölge taraflarımızın olduğunu da kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Bu gölgelerle barışmak ve buluşmak günlük hayatımızı inanılmaz derecede etkiliyor. Kendimizi ve olumsuz duygularla ilgili hissetmiş olduğumuz utanç, üzüntü, kaygı gibi duygulardan kendimizi özgürleşmiş hissedebiliriz. Belki de bize, diğer canlılara ve doğaya daha az zarar verecek bu yanlarımızı tanımak. Ayrıca yaşam amacımızı keşfedebiliriz ve kendimize karşı merhametimiz, şefkatimiz ve sevgimiz de artacaktır. Peki gölge keşif yolculuğumuza nereden başlayalım? Bu keşifte öncelikli olan bu keşifi yapmaya gönüllü ve cesaretli olmaktır. Gölgelerimizi fark ettiğimizde onları hemen kabul edemeyebiliriz. Fakat bu süreçte kendimizi tanımak ve sevmek için kendimize bir alan açmak ve bu duyguları, bu gölgeleri bastırmamak en önemli adım olacaktır. Ünlü yazar Joseph Campbell'ın da dediği gibi, girmeye korktuğun mağara, umduğun bir hazineyi saklıyor olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Soru ve yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz.